Canım, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Gel. İyi misin bir tanem? Ha?
İyiyim balım, iyiyim.
İyisin. Yani canım cicim tatlım dışında iyi misin yani? Biraz gergin gibisin. Ha? Kafan başka bir yerlerde gibi.
Yo. Çok iyiyim aslında ama biraz yorgun hissediyorum sadece kendimi.
Yorgunsun biraz. O zaman ben seni böyle kollarıma dolayayım. Şöyle sıkı sıkı sarılayım sana. Güzel güzel enerji aktarayım. Hı?
Biz geldik.
Ben geldim.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tatlım. Anneye bir hoş geldin yok mu? Hı? Ah biliyor musunuz insanın evi gibi yok. Yani 5 yıldızlı otelin bile rahatlığı yok insanın oğlunun evinde.
Sen de sorma zahmetinde bile bulunmadan geldin değil mi? İstenmediğini bile bile.
Can.
Emre'cim sen de mi öyle düşünüyorsun?
Ha olur mu öyle şey anneciğim? Gel ben seni odana yerleştireyim.
Şunu asar mısın tatlım? Sağ ol canım. Ne tarafta? Sol, sağ.
Soldan. Ya otelde rahat edememiş. Gel beni al dedi. Mecbur getirdim. Neyse şunları yerleştireyim.
Ben bakarım tatlım.
Annem güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Benim değil.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba, geldik biz.
Vakit kaybetmeden çalışmaya başlayabiliriz. Yerleşin. Evet arkadaşlar, bizim stratejimiz aşağı yukarı bu şekilde. Bunu koruyalım. Biraz da tabii rakibimizin nasıl ilerlediğini de bilmek lazım.
Parfüm henüz yapım aşamasında. Şimdilik bildiğimiz bu kadar.
Evet. O zaman biraz da Fabri'nin nasıl adımlar atacağını tahmin etmeye çalışalım. Yani bu kadar kısa sürede etrafa hiçbir şey duyurmadan nasıl bir şey yapmış olabilir? Bir fikri olan var mı?
Can Bey, son çıkardığı parfüm bir öncekinin bir varyasyonu.
Evet, uzun süredir yeni bir şey çıkarmıyor zaten. Kendini tekrar ediyordu. O yüzden şu anda heyecanlı olması açıkçası beni çok korkutuyor.
Sanem sen çok sessizsin. Bir fikrin var mı?
Belki de eskiyi tekrarlayacaktır. Yani ne varsa eskilerde var diye düşünüp hani nostalji gibi.
Fabri'nin iddialı olduğunu biliyoruz zaten Sanemciğim. O yüzden saçma sapan bir şey söylüyorsun şu anda sırf konuşmuş olmak için yani.
Aslında Sanemciğim çok haklısın. Yani ne varsa eskilerde var diye düşünmeleri çok mantıklı. Mesela ben yıllardır aynı parfümü kullanıyorum. Bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. O zaman acaba şöyle bir forecasting yapacak olursak bu yılın öne çıkan moda renkleri mercan rengi ve yanık turuncu. Buradan yola çıkarak çiçek notaları ağır basan egzotik bir parfüm diyebilir miyiz?
Ha, olabilir tabii. Başka?
Yani bu kadar heyecanlı olduklarına göre bence kesin kadın parfümü.
Sanemciğim.
Hümacığım, ay. Aa, çok özür dilerim. Evet buyurun.
Canım, senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Ben şimdi mutfağın yabancısıyım ya. Senin şu meşhur çayından bir bardak alsam.
Tamam, bu isteği hiç yadırgamadım. <laughs> Hemen.
Hadi canım.
Emre, senin bir fikrin var mı? Belki bir dış göz olarak katkıda bulunmak istersin.
Bence de kadın parfümü de yani içeriği hakkında pek tahminim yok.
Teşekkürler.
Hüma Hanım buyurun çayınız.
Ah, tatlım çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Can, ben böyle <laughs> sizi rahatsız etmiyorum değil mi? Böyle hani dolaşıyorum falan.
Yo, ben seni yok saydığım için zaten fark etmiyor. Yani rahatsızlık vermiyorsun o yüzden. Arkadaşlar bir ara verelim bence. Mutfakta her şey var. Çay, kahve, soda. Keyfinize bakın, takılın biraz.
Muhteşem. Ellerine sağlık Sanemciğim, bayıldım. Ben aslında çay sevmem ama bu müthiş olmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Beğenmenize çok sevindim. Afiyet olsun. Can, annenle aramızdaki buzlar eriyor.
Hı.
Yani bana çok iyi davranıyor, fark ettin mi?
Bence hiç erimesin o buzlar. Gerçekten hiç gerek yok. Yani aranızda iyi falan olmasın. Hiç sıkı fıkı olmayın yani. Tamam mı? Hiç yüz verme, güvenme de. Sen onun aklından neler geçtiğini hiç bilemezsin, anlayamazsın yani.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyor.
Yani ben şey sanmıştım, hani bana iyi davranıyor, aramız iyi olacak gibi düşünmüştüm.
Ben bakarım.
Bak Güliz. Bence biz ne yapalım biliyor musun? İşimize odaklanalım, konsantre olalım. Yani bu parfüm senin uzmanlık alanın. Ben sana harika fikirler bekliyorum. Tamam mı?
Selam.
Aa.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk Derencim. Merhaba.
Hı. Ya bunu...
Bunun ne işi var burada diyeceksin değil mi? Deme. Artık her gördüğünde aynı şeyi söylüyorsun. Geliyor işte, yapacak bir şey yok deme.
Vallahi bunu söyleyecektim.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk canım. Evde çalışıyor musunuz? Hüma Hanım aradı beni de. Canı sıkılmış herhalde. Gel biraz laflarız dedi.
Ya hiç kırmaz beni. Gel, gel geç geç şöyle.
Ne güzel, süper görünüyor.
Ya işte gençler böyle vızır vızır çalışıyorlar.
Bana bak. Bunlar ne ara bu kadar samimi oldu?
Ya partide tanıştırdım. Ceyda'nın babasıyla annem arkadaşmış. O yüzden öyle bir samimiyet yani.
Can, diyorum ki bugün çok iyi gittik. Ekip de biraz yoruldu. Ne dersin, bitirelim mi artık?
Öyle mi diyorsun? Bence de ya. Çalışasım hiç yok, tadım da kaçtı zaten. Arkadaşlar geç oldu. Bence bitirelim. Yarına da enerjimiz kalsın. Çok teşekkürler. Harikaydınız hepiniz. Her zaman gibi. Çok sağ olun. İyi geceler arkadaşlar. Seni hiç bir yere bırakmam. Benim seninle daha yapacaklarım var. Sen öyle hemen gidemezsin.
Efendim abla.
Abla mı? Bakayım.
Evet.
Ablaymış ya hakikaten.
Gerçekten mi? Ay barıştılar yani. Ay süper, çok sevindim. Tamam. Tamam, merak etme. Hadi görüşürüz.
Annene babam mı?
Evet barışmışlar.
Çok sevindim. Ben sana diyordum barışacaklar diye. Bak barışmışlar. Bu şunu kafana taktın o kadar.
Can benim...
Eve gitmen lazım.
Evet bir de...
Geç olmadan gitmen lazım bak.
2'de 2.
İkidir ağzından lafı alıyorum. Çok ilerlettim ben kendimi. Ben seni bırakayım o zaman, sonra da dağ evine geçeceğim ben.
Sen orada mı kalacaksın?
Yani o burada kaldığı sürece ben de dağ evinde kalacağım.
Tamam Can, tamam.
Aa tatlım güle güle.
İyi akşamlar.
Can, gidiyor musun? Konuşamadık.
Gideyim ya, geç oldu, kalkayım artık.
Oğlum sohbet edecektik daha öyle düşünmüştüm.
Yanlış düşünmüşsün. Sanem, Sanem. Hiç çıkarma üstünü. Üstünde kalsın. Çok iyi. Bayağı iyi, çok yakışmış. Bir dön. Harika. Bir tanem hemen çıkmamız lazım, çok acil.
Nereye?
Ne nereye ya? Ne nereye ya? Nereye, nereye, nereye? Habire nereye diyorsun? Her seferinde nereye diyorsun yani? Sürpriz işte. Söyleyemem, sürpriz. Hadi gel.
Can.
Sen bildin. Sen bildin onu.
Ben.
Can bir şey söyleyeceğim sana. Ben de buraya gelelim diyecektim sana.
Ha. Gerçekten mi?
Evet. Yani yalnız kalıp konuşmak için.
Konuşmak için. Ha. Ben senin ne konuşacağını biliyorum aslında.
Gerçekten mi?
Aha. Yani keşke bu konuya hiç karışmasaydın.
Can gerçekten senin beni anlaman lazım.
Sanem, yani ben anlıyorum annemle aramın iyi olmasını istiyorsun. Bu benim için hiç kolay bir şey değil. Yani bırak ben kendim halledeyim. Tamam mı? Sen hiç karışma. Yani ben Üzülenin sen olmasını asla istemem.
Tamam canım.
Tamam. Güzel. Anlaşmamıza sevindim. Hadi gel.
Can. Can inanmıyorum. Çiçekler çok güzel kokuyor.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Hiçbiri senin kadar güzel kokmuyor ama.
Can keşke hep burada kalsak. Yani kimsecikler olmasa. Sen, ben, doğa.
Sıkılmaz mısın benden?
Hayır sıkılmam. Neden sıkılayım ki?
Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek
Biliyor musun eski Mısır'da insanlar bu sol elin yüzük parmağında böyle insanın kalbine giden bir damar olduğuna inanırlarmış.
Gerçekten mi?
Gerçi modern tıp böyle bir damarın olmadığını kanıtlamış ama yine de aşık insanlar evlendiklerinde yüzüklerini bu sol elin dördüncü parmağına takıyorlarmış ki sevgilisinin kalbini kalbinde hissetsin diye.
Al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Can. Can bu taş.
Evet Sanem, bu beyaz ay taşı. Sanem sen benim aydınlık yüzümsün.
Ama ben bu taşı kırmıştım yani. Sen bu taşla yüzük mü yaptın?
Sanem ben seninle tanıştığımdan beri kendimi bambaşka biri gibi hissediyorum. Ama hiç olmadığım kadar da kendimdeyim. Yani acayip korkuyorum ama hiç olmadığı kadar da cesurum. Tüy gibi hafif hissediyorum kendimi ama hiç olmadığı kadar da güçlüyüm. Seninle tanıştığımdan beri gözlerimi, ellerimi, Kalbimin atışını hissediyorum Sanem. Ve hayatımın sonuna kadar da gözlerim gözlerinden, nefesim nefesinden ayrılmasın istiyorum. Benimle evlenir misin? Bir şey söylemek ister misin?
Can, ben teklifini çok kabul etmek istiyorum. Ama
Ama mı? Ama ne Sanem ya? Bir kurtulamadık şu amalardan fakatlardan ha. Yani kabul etmeyi çok istiyorum ne demek ya?
kabul edemem Can. Yani kabul ediyorum diyemem sana.
Reddediyorsun yani.
Hayır. Hayır, öyle bir şey söyleyemem. Söylemem mümkün değil.
Tam olarak ne demek istiyorsun Sanem yani? Anlamakta güçlük çekiyorum.
Can, benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Bizden de mi önemli, şu anımızdan da mı önemli?
Bunu bir an önce söylemem lazım. Yani senin bilmen gerekiyor. Can, ben...
Sanem! Sanem!
Abla?
Leyla?
Can Bey kusura bakmayın sizi böyle rahatsız ediyorum ama...
Yok canım gel. Gel de sen burayı nereden?
Çok acil bir durum oldu. Ben de Sanem'e ulaşamadım. O yüzden mecburen Emre Bey'e sordum.
Ne oldu?
Sanem annem çok fena fenalaşmış.
Ne? Nesi var, ne olmuş?
Vallahi ben de tam olarak bilemiyorum. Tansiyonmuş galiba. Melahat abla aradı. Hemen acilen koşun gelin dedi.
Hadi gidelim.
Hadi hadi.
Can Bey, annemle babam galiba sizin bu gazetedeki haberiniz yüzünden tartışmışlar. O yüzden biz Sanem'le gitsek daha iyi olur.
Ha anladım, anladım. Gelme diyorsun yani.
Emre Bey kapıda bekliyor zaten.
Can hazır gelmişler, ben onlarla gideyim mi hemen?
Olur, Emre sizi bıraksın güvenli bir şekilde. Haber ver ama mutlaka.
Tamam. Görüşürüz.
Kusura bakmayın tekrar.
Ne oldu, ne oldu anneme ne oldu? Ay, sus.
Bilmiyorum ki anlatacağım ettiler.
Ne oldu ama tam nasıl bilmiyorsun ya?
Ya işte fenalaşmış Sanem. Sanem ablacığım.
Abla sen hemen annemi ara, daha iyi miymiş öğren. Hadi biz de gidebiliriz artık.
Sanem ablacığım bir saniye sakin olur musun lütfen? Annem gayet iyi, merak etme, yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Neden o zaman?
Sanem sakin ol. Abimle konuştun mu?
Fabri'yle anlaştığını anlattın mı yani ablacığım?
Ya ben bir şey söyleyemedim. Tam söyleyecektim, sen geldin.
Ay yetiştik.
Nasıl yani yetiştik?
Sanem ben her şeyi biliyorum. Seni Fabri'nin şirketinden çıkarken gördüm.
Nasıl yani?
Dün seninle konuşma fırsatı yakalayamadım bir türlü. Ben de Leyla'ya anlattım. Bizim de aklımıza böyle bir şey geldi.
Yani sır sakladığım yetmiyormuş gibi, Fabri'ye parfüm verdiğim yetmiyormuş gibi sizin yüzünüzden bir yalan daha mı söyledim ben Can'a?
Başka çaremiz yoktu ki Sanem. Gerçeği abime anlatsaydım bir daha asla sana güvenmezdi. Sonra her şeyi bırakır giderdi.
Gider miydi?
Evet. Hem de her şeyi ardına bırakarak. Abim senden başka kimseye güvenmedi. Kimseyi de bu kadar sevmedi. Sen onun sınırlarını kaldırdın. Duvarlarını yıktın.
Ama Can sır saklanmasından, yalandan dolandan nefret eder. Sizin yüzünüzden bir yalan daha söyledim diyorum ben. Her şeyi gidip anlatacağım ona.
Sanem.
Sanem bir saniye dur ablacığım, bir dakika dur.
Abla.
Sanem evet haklısın. Haklısın. Ya ben yalan söylemenin bedelini gözlerinizin önünde ödemedim mi? Bir de abime yaşatır mıyım bunu? Bu sefer hiçbir şeyi dinlemez çeker gider.
Abla gitmesin. Ben ne yapacağım?
Ablacığım bir yol bulacağız.
Can bana evlenme teklif etti.
Biliyorum. Sen ne dedin?
Kabul edemem dedim.
Direkt böyle hayır mı dedin?
Ne deseydim? Onu onca yalan söyledikten sonra, onu kandırdıktan sonra evet mi diyecektim? Ben kendimi suçlu gibi hissediyorum. Ona her şeyi açıklamadan da ona evet demeyeceğim.
Şimdilik en doğrusu bu Sanem. Annem geldi, abim çok gergin. Her an ani bir karar alabilir. Onu iyi tanıyorsun.
O gerçek Sanem'i tanımıyor ama.
Altan, hadi gidelim.
Kabul edemem Can. Yani kabul ediyorum diyemem sana.
Alo?
Alo. Annen iyi mi Sanem?
Evet, evet iyi annem.
Yani tansiyonu normal, şekeri falan.
Evet, evet. Evet iyi.
İyi, iyi, harika. O halde konuşmamız lazım Sanem.
Can.
Sanem. Dağ evinde olanlardan sonra bana bir açıklama borçlusun. Tamam mı? Ben şimdi yoldayım. Sahilde buluşuruz bir saat sonra.
Ha, tabii cevap bekliyor benden. Neden kabul etmediğime dair buluşalım diyor, konuşalım diyor.
Tamam, iyi.
Tam ne diyeceğim ben?
Bilmiyorum, düşünürüz ne diyeceğini. En azından ne demeyeceğini biliyoruz.
Tamam.
Gel otur peki.
Tamam neden reddettin diye soracak. Niye kabul etmedin diyecek.
Bana söylemen gereken şey neydi Sanem?
Ne zaman?
Ne zaman mı? Ya anlamazlıktan mı geleceksin? Daha evinde işte. Evlenme teklif ettiğim zaman. Sana bir şey söylemem gerekiyor dedin. Neydi o? Ne söylemen gerekiyordu bana?
Can aslında...
Yani çok önemli dedin. O anımızdan önemli ne olabilir ki?
Can biz bence çok hızlı gidiyoruz. Yani mahalle, ne bileyim ailem, senin ailen. Bence bu durumlar senin üzerinde bir baskı yarattı. Ben öyle hissediyorum.
Sanem biz bunları defalarca konuştuk. Konuşmadık mı? Biz birbirimizi seviyoruz. Değil mi? Hani baskı maskı böyle şeyler. Benim umurumda falan değil.
Biz konuştuk ama
Ama ne?
annen geldi bir de senin.
Hı.
O yüzden bence biraz kafan karışık.
Yani annem geldiyse geldi, bu benim problemim. Annemle ilgili kafam karışık olsa bile bunun seninle ne alakası var?
Annem beni hiç sevmedi. Yani biz annenle çok kötü bir başlangıç yaptık. O yüzden ben öyle düşünüyorum aslında.
Sanem bence sen bahane buluyorsun.
Bulmuyorum Can.
Buluyorsun Sanem, buluyorsun işte. Yani bahane üretiyorsun. Yani bunun tek bir açıklaması var. Biz seninle aynı yerde değiliz.
Nasıl?
Duygularımız aynı yoğunlukta değil. Sen benim hissettiklerimi hissetmiyorsun.
Can ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Daha fazla konuşmamızın bir anlamı yok o zaman. Ben söyleyeceğimi söyledim. Daha da ne denir, ne söylenir gerçekten bilmiyorum. Yani bundan sonrası senin düşünmen gereken bir şey. Ne istediğine karar ver sen.
Tamam.